Selam, selamlar millet, ben Game Over Zere. Nasıl, iyi misiniz? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra Critical Ops oynuyorum. Ee, en son bir Ark videosu atmıştım. O videodan o video on görüntülenince normalde video atacaktım. Bu arada size bir sürprizim var. Nerede? Bakın is-, dur, kıpırdama lütfen. Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama. Şu isim size tanıdık geliyor mu? Şu isim. Şu isim, şu. Ha tamam tamam. <laughs> Şey, Hüseyin, hoş geldin.
Oley! Oynadık, geri döndük yıllar sonra, aylar, yıllar, seneler, aylar, haftalar.
Hüseyin bu arada başladık bu arada. Boş yapma. Adam orada.
Adam burada, adam burada. Helalsin be.
Uuu, bizim adam öldürdü. U S B'sine şey var.
Ee, şey arkadaşlar bakın.
U S. Ya ama bombayı ben almaya gidiyorum sen. Sal sal sal. Bombayı ben alacağım.
<laughs> Arkadaşlar oyunu yıl oyunu çok uzun zamandır oynamıyoruz.
Ama git. Bombayı git oraya at. Bu adam kesin bombayı oyun alanının dışına atmaya çalışmış. Bana gelsene. Bana gelsene.
Adam vuramam o. O nasıl bir takılmadır? Oyun takılık şey şey burada da var.
Burada adam var. Adam tek yedim.
Hayda. Bir dakika, geliyorum.
Adam ço-, çift vurdu bana.
bir versus üç mü? Ne dedin sen?
Kaybettik mi? Uuu, güzel.
Pro oyuncu iş başında bak.
Burada sen oyunun başında adamı hile sanmıştın değil mi?
Ee, sanmamıştım.
Hı, tak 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 vuruyordu ya.
Yani direkt headshot atınca biraz
Direkt koşsan mı diyorum.
Allah, öyle bir döndüm ki.
<laughs> Kapıyı kaybettin.
<laughs> Dur.
Ben olsam direkt girerim. Yani arkadaşlar bu arada hani oyunun donmasının sebebi benim değil, izlenme, hani izleme kamerasından dolayı.
Ama bir dakika, tedbirli.
Ee, One Man Duo'sun bu arada.
Böyle. Ee, P U B G'de nasıl bir e, aynı anda iki kişi alıyorsam burada da umarım.
Bir dakika, ses kasmayı da. Adam geldi mi? Arkadaşlar bu arada bu bir stok video, hani herhangi bir videonun biri. Adam diamond uçmuş.
Aynen.
İçimden bir şeyler geçiyor ama neyse. Dur, bombayı izleyelim. Çözmeyin ya, çözdüler.
Neyse neyse neyse.
Ee, bu arada bu bir stok bir video. Bu Critical Ops videosu olacak. Minecraft videosu olacak. P U B G olacak. Brawl Stars videosu bile olacak. Hatta e, bu arada senden bir şey isteyebilir miyim? Altta bir kanal var. Ha, Hüseyin abi, ona da abone ol ama bana da abone ol.
Hüseyin Balaban.
Lütfen be. Ee, alacağım silah seçemedim. T R G, T R G aldım.
Bu arada bu videoyu aynı anda yayınlar. Allah!
Nerede?
Ben de bilmiyorum, öldü adam.
Adam öldü. Adam burada A. A'da adam var.
YouTube'a geri dönüşümüzün özel ilk videoyu Sadık Ahmet atsın istedik.
Aynen. Johnny aynen.
E, Flash.
Bak şurada. Öldün mü sen?
Yo yo şu.
Hı, şurada.
Adam arkada da var. Arkada da var. Arkada da var.
Helalsiniz.
Ama bu adam öldü. Oha buna bak.
Camdan vurmaya çalışıyorum adama.
Oha şu skin'e bak. Şuna bak.
Güzel. Güzel, bir dakika ama şu an.
Niye nereye kurdu bir de? Aa.
Burada burada bir dakika dur, şu an adamlarla kapışıyorum. Bilmiyorum nereye. Bu arada bu videoda aşırı derecede kolsuzluk, körlük, göz çıkması, kör olma, her şey olacak.
Pustum, bekliyorum.
Haberiniz olsun. Ben seni izliyorum.
Sağdan vurdu. Sağdan vurdu.
Ee, ona göre haberiniz olsun.
Gördün.
Ve eskiden ben Sadık daha iyi oynuyordum.
Uğratıyorsu var, vurursun.
Helalsin be.
Sen ama hmm, seni yerim.
Eskiden Sadık daha iyi oynuyordum. Ama şu an bilmiyorum, kapışmadık.
Oha kayrıksı var adamın.
Hatta eskiden bazılarından da daha iyi oynuyordum.
Şöyle bir deagle var bana.
Eski.
Deagle deagle deagle. Bomba sende mi?
Ben de. Nereye geleyim? A mı?
Bana bir şutlasana.
A, A, A.
Bana şutlasana.
Nerede? Nerede? Nerede?
Buradayım.
<laughs>
Ya. Ya o bomba mı dedim? Bende bomba var, al onu.
Güzel espri ama. Hi hi hi. Yanlış, aslında çaktım yanlışlıkla attım lan.
Oo, A tarafından da gelen de var.
Bu arada şurada şurada Allah, P U B G'de sandım kendimi.
B tarafından gelen de var.
İşaretli adam
Adam sağında, adam sağında.
nasıl aldım lan ben o adamı? Ama kör oldum ama kör oldum.
Burada karşı takımda bir hile olduğunu hissediyorum. Bak benim öldüğüm yerde önümde adam vardı diğer odada. Adam ona vurdu H S'yi, bana vurdu H S bir de.
Abi ben bu S G beş yüz elli biri.
Ben dışarıdaydım ha. Adamın aynı hizasında değildim. Çaprazda falandım adamla. Aha gördüm.
Ha ama canım azdı.
Who is Nexus? Vexus nerede gibi bir şey mi oluyor? Who nerede?
Bilmiyorum. Tüfek diyorum, A K diyorum, tesisatların fullü diyorum. Tesisatların fullü yalnız.
T R G yirmi iki dedim. Deagle dedim.
Bakın. Bu maç bir şey demeyeceğim. Umarım güzel bir şeyler olur.
Ya bomba A gidiyor. Ha. Sen misin lan o?
<laughs> Bak bak bak.
Laf yiyordun ha. Gel gel buraya gel.
Bak nerede? Ama A geliyorum hemen.
Adam burada, adam burada, adam burada. Şu delikte. Helal.
Ee, kim aldı? İyi, iyi. Karpuz aldı. <laughs>
Kar, Karpiyu'ya karpuz mu diyorsun?
Evet.
Oha uğratıyorsun var adamı. Alsam mı?
Aha Volek diyor. Gelin. Haydi. Volek falan diyor. Çatıgamet ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Aa niye ateş etmeyi kesti? Bulduk herhalde. Bomba gelmiş gibi hissediyorum şu an. Dur bir dakika.
Sen, sen önden çık.
Bomba almamışım.
Bir dakika.
Hop şunu bir alabilir. Şunu bir alsam.
Uğratıyor mu almaya çalıştın? Adam orada, adam orada.
Bizim arkadaş gitti, bizim arkadaş gitti, helal.
Aa, arkaladı Hüseyin.
Arkadan bir dakika durun, buradan mı geldi?
Evet, o tarafta. A K'yi alsana. A K ile vur. T tabi T R G, T R G yirmi iki değil.
Ama ama şunu alsam.
Ya niye silah değiştirmeye çalışıyorsun?
Ben tam ben tam bir modacıyım.
Almışsın silahı ne güzel.
<laughs>
I am I am so hacker.
Arkadaşlar omzum ağrıyor. Her like bir geçmiş olsun.
Sana bir şey isteyeceğim. Aşağıya noskop denedi deliği. E, aşağıya inip hani şu videonu küçültme tuşuna tıklayıp aşağıya inip oradan e, şeye tıklayıp konuşamıyorum şu an, alışveriş yaptım.
Abone ol butonuna.
Abone ol butonuna tıklayıp yani kırmızı çok göz alıcı bir renk.
Kırmızı bir şey yani, kırmızıyı seversiniz.
Abone ol butonuna tıklayıp bir de hani like atma tuşuna tıklar mısın? Ben burada Karpiyo ile aynı taraftayım.
Ha hayır, Sadık ben kaçıyorum.
Oha, adam adam bize denedi.
Adamla uğratıyorlar buradaki o adamla, ben kaçtım.
Şurada adam var. Öldün mü? Adam öldü. Karpiyo yürü. Karpiyo. Sen sen benim şeyimsin. Deneyimsin.
<laughs>
Deneksin sen. Ama illa buraya mı kurayım yani? Hı, tamam. Açığa kurayım, adam benim kafadan vursun öldürsün yani. Şuraya gidiyorum.
Biri hile falan bilmem ne falan diyor ya. Ya, ya ne bir küstüm ben bu hilelerden küstüm. Hilelerden küstüm.
Hilelerden küs. Her oyun... Aha, adamı gördüm.
Sadık hile bu arada. Ben size buradan açıklayayım. Değil.
Hayır!
Sadece asıl asıl o adam hileymiş.
Hayır! <laughs>
Uğratıyor ya. Ya bu arada yine mi yine?
Öldürmesen ya. Ay.
Bak.
Bombayı çözmesen ya.
Bak bize bir
Niye çözüyorsun ki?
bak.
G G diyor. Daha iki eli var. Aha takım. <laughs> Biz C T mi olduk şimdi? Aynen.
Ben bunu yapmayacaktım. Bunu yapmayacaktım ama bunu yaptım.
Hüseyin. Ben bunu yapmayacaktım.
Aa, ben de aynısını yaptım. Nereden gidiyorum?
Ya biz ne yapmalıyız? Şu arabanın içine girsek, saklansak. Adam gelse buraya kursa biz çıkıp öldürsek.
Mantıklı. B'ye pussak mı?
Oğlum bu nasıl düşmüş lan bu silah yere? Dikey düşmüş. Nasıl attıysa.
O alıyor, o oluyor, ara sıra oluyor. P doksanda benim karşıma çıkmıştı. Hatta videoda canlı canlı.
Bu silah güzel güzel de şuradan vurabilir miyim?
Bu adamlar bu arada B'ye gitmiş gibi hissediyorum. İçimden birisi öyle diyor. Ya.
Bakalım ben bir A'yı kontrol edeceğim.
A mı B mi?
Ben bir A'yı kontrol edeceğim.
B, B.
Yapıştıralım B'yi. Run Sadık Ahmet, run. Allah. Öldürdüm.
Öldüğün gibi hissediyorum. Mermi bitti orada. Hadi be.
Çok az yani mermim eğer olsaydı. Hayır ya. Hayır ya. Yapmayın can iyiliklerimi.
Nerede?
Abi imkansız bu arada.
Lan nerede?
Hayır.
Kaçmayı denedim ya.
beş bir.
Bu maç buradan dönerse.
Bu video tarihe geçmezse. Bakın biliyorsunuz ki benim videomda çok güzel bir tarih.
Hmm. Ben, ben bu silahı çekmeyecektim. Bana vektörü zorla çektirdiniz.
Bakın iki A iki B taktiği. Ben iki, ben A'ya gidiyorum.
Ben mi <laughs> ben bilmiyorum.
Sakın. Sen midden git Sadık Ahmet.
Ben bilmiyorum nereden gitti.
<laughs> Aha, A, A'dan geldiler.
Burada adam. Adam burada.
A'dan geldiler.
Adam burada, midde de var.
Oha.
Aha, midde, midde.
Aldım. A K skin çok güzel. Hemen alayım onu ben.
Öldü. Şurada biri daha var sanırım.
Arkalandı. Şerefsiz ya.
Öldürdüm. Orada bir daha var.
Sakat bir ve bir.
Şurada mı adam? Senin öldüğün yerde mi? Sen arkalandın mı?
Arkalandım. Ee, şeyde pustuydu. A'nın bir tane kapısı vardı.
Bomba nerede? Uğratıyor ya, alamayacağım ya. Ben korusam yetiyor değil mi bombayı? A'nın bir tane kapısı mı vardı? Sen B tarafında ölmedin mi?
A tarafında öldüm.
Aha gördüm.
Hadi bunu al. Ee, Sadık Ahmet'in reklamını yapacağım.
Ölüyordu. Ölüyordu vallahi ölüyordu. Şu ne ya?
Ee, A K lan bu.
Mermim bitti bu arada.
Hayda. Eyvah. Eyvah ki de eyvah bu arada. Sadık Ahmet. Eğer adam bombayı kurmazsa şanslısın. yirmi saniye kalmış neredeyse şurada. Evet, o silahların ikisini de kullanamıyoruz.
Ne boş yapma bir dur. Göremedim adamı. Ya ya. <laughs>
Hayır. Sıçtın. Sıçtın.
Ya onu bırakmaya çalışmadım ki. Ya. Nerede bu pompalı?
Ya. Helalsin be.
Ninja. Dur ez yazayım mı?
Yok yok. Hadi artık ikimiz kaldık. İki mid buraya kadar geldik Serkanat.
Ya elimdeki pompalıya bak.
Serkanat bak. Sen B'ye git, ben A gideyim.
He. Ya çok mantıklı. Bence birlikte dolaşalım. Daha mantıklı.
Serkanat ama
Teçhizat alalım.
Serkanat A'dan gitti millet.
A'ya mı geldiler?
Evet, sanki öyle hissediyorum çünkü millet baksana flash'tır, bombalar, her şey burada ya. Evet, sen atmadığına göre baş.
Ben atmadım ama bende de var. Bir dakika. Shoulder pick'te. Aa, adam geldi, adam geldi. Kör oldum. O da orada, o da orada, o da orada. Niye mermi yeniledin? Solunda. Ulan kaybet.
Hayır.
Hadi be. Ya iki kişi kaldık ya. Ama ne güzel aldım geçen eli.
Bence güzel bir videoydu.
altı iki yıkıldık. Olsun. Ne yapalım?
Bir sonraki videoda size söz kazanıyoruz.
Yani bir sonraki video win. Bu arada söyleyeyim.
Krit-, bir sonraki Critical Ops videosu bu arada.
Aynen. Yani ya başka oyun anlamayın.
<laughs> Yani bir sonraki bilmiyorum tabii hayatta ne gelir artık, hangi video gelir bilmiyorum ama
Hmm.
rastgele atabiliriz. Yani büyük ihtimal bunu ilk yaparız yani bunu, çünkü ilk açılış videosu bu oldu.
Aynen. Aynen. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı.
Hüseyin Balaban'a da abone olmayı unutmayın.
Ha, Hüseyin'in kanalının linkini aşağıya bıraktım. Benim kanalıma abone olursun. Like atarsın belki bu videoya. Hüseyin kanalı da altta. Ona gidip ona da abone olabilirsin. Güzel videosu var. Hatta beş yüz falan izlenmiş videoları falan bile var.
Ama gizli de.
Aynen. Şu anda gizli. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.